Uf, yola bak. Uf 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 uf. Çok güzel değil mi abi? Size tehlikeli hareketler... Abi çok güzel yol yalnız. Bir dakika, bu ne? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkan ve bugün ETS 2'de otobüs moduyla turlayacağız, gezeceğiz, otobüs şoförü olacağız bugün. Videoya geçmeden önce like atarak ve kanala abone olarak destek verebilirsiniz. İyi seyirler. Sıfır kamerasındaydım. Videoyu başlatmak için Alt F9 çektim ve yanlışlıkla buraya cük diye oturduk. Altımızda çok güzel bir araç var. Hangi araçtı hatırlamıyorum. Setra'ydı büyük ihtimal, aynen. Bunu önceden indirmiştim. 1,5 ay falan böyle söylemedim. 1,5 ay falan önce indirmiştim. Videosunu çekmedim, pardon dayı. Şunu açayım ben. Nasıl açıyorduk? Bayağıdır açamıyoruz. Neyse. Bayağıdır da oynamıyordum. Bayağıdır da video da atmıyordum. Onu hepsinden bahsedeceğiz şimdi. Yolumuza gidelim. Yolumuzu da gösterelim hemen şurada. Fransa'ydı ya da İtalya'ydı. Tam hatırlamıyorum. Büyük ihtimal İtalya'ydı burası. Limoges'ten şöyle aşağı doğru gideceğiz. Bakalım orada duruma göre yönümüzü değiştiririz. Videonun uzunluğuna, kısalığına bağlı olarak. Araç gerçekten çok iyi. Bulursam ki bulmaya çalışırım. Açıklamaya koyarım. 1.34'te çalışıyordu. Şu an 1.35'teyim. Onda da çalışıyor. Aslında Lamborghini modu indirmiştim ben. 1.35 için. Çünkü 1.34'ü bulamamıştım. 1.35'e indirmişim. Sonra 1.35'i kurdum. Hemen başlayayım dedim. Abi araca bir basıyorsun, araç uçuyor yani. Normal bir fizik değildi o. O yüzden o videoyu iptal ettim. Bugün direkt bununla çekiyorum. 1.35 hakkında hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Bir sürü şey gelmiş ama tek bildiğim şey gitmeden garaj alabiliyorsunuz istediğiniz yerden. Bu güzel bir özellik olmuş. Çünkü mesela arkadaşlarınızla oynayacaksınız online'da. Kanka hadi şuraya gidelim diyorsunuz. Herkes karar veriyor. Biri diyor ki kanka benim orada garajım yok. Sonra iptal oluyor. Ama şimdi direkt online olarak alabileceğiz oradan garaj. Bu bayağı güzel olmuş. Vitesimizi de atalım. Aracımız güzel bir araç. Şöyle turuncu yapmışım. Ha, retarder sesinden falan bakın bakın. Çok hoş, çok güzel. Ama biraz ağır gibi veya ben pek otobüs sürmediğim için oyunlarda bana öyle geliyor. Büyük ihtimal bana öyle geliyor. Çünkü dönüşlerde falan biraz sıkıntı yaşıyorum. Bayağıdır video atmıyorum. 12 gün falan oldu belki şu an. Daha bugünü atacağım. Bugün salı günü. Akşama yetiştiririm bu videoyu inşallah. Bayağıdır video atmıyorum, farkındayım. Bazı sorunlarım vardı. Şuradan sola gideceğiz. Çok yavaşladım. En kısa zamanda çok kaliteli videolarla döneceğim. Bu sadece oyun videosu olmayacak. Oyun videosunun da dışına çıkacağız ama oyun videoları atmaya devam edeceğim. Çünkü isteyen bir kitle var. Kanalın büyük bir kitlesi var oyun videosu isteyen. Eskiden yoktu. Siz istediğiniz için de oyun videoları mutlaka gelecek. Yani aksamayacak oyun videoları. Ta ki isteyen kişi azalana kadar.
Ha bir de yorumlara yazın. Hangi konulardan bahsedelim? Çünkü konu yok. Bahsedecek konu yok. Boş boş sürüyorum. Konuşmak için sürekli bir şeyler demeye çalışıyorum ve sürekli bir şeyler demeye çalıştığım için boş konuşuyorum. Konuşmayınca da sıkıcı oluyor. O yüzden diğer videoda ne konuşmalıyım onu yazarsanız sevinirim. Çünkü konuşacak konu olmayınca gerçekten de sıkıcı oluyor. Ve diğer videoda ne yapalım? Mesela yine otobüs moduyla başka bir haritada falan mı gezelim? Daha farklı bir şey mi yapalım? Veya başka modlar mı yapalım? Veya online mi yapalım? Bir konvoy yapacağız. Bu süredir yapmıyorduk bir konvoy. Bir 10 kişilik büyük bir konvoy yapabiliriz veya daha fazla veya daha az, bilmiyorum. Şu an tam rakam söyleyemeyeceğim. Yolumuz şöyle. Biraz yavaşlayalım. Retarder açalım. Sese bak. Ha bu arada bayramda DLive'da yayın yapalım mı yapmayalım mı? Onu açıklama kısmına yoruma yazın. Açıklama kısmında da DLive hesabım var. Oradan takip edebilirsiniz. Eğer isterseniz yapabiliriz. Twitch'te olabilir bu. Ama YouTube'u pek düşünmüyorum yapmayı. Aslında YouTube'dan yaparsam daha fazla gelir ama şöyle bir şey, YouTube'da mesela ETS oynuyorsunuz. Şey geçtiniz. Neye geçtik? Atıyorum CSGO'ya geçtik mesela yayın için. Açıklamayı değiştireceksin. Başlığı yanlış girdik. Başlığı değiştireceksin. Oraya değiştireceksin. Bunu değiştireceksin. Şeyi değiştireceksin. Oraya geri döneceğiz. İleriden şu benzinlikten benzin de alırız hem. Aslında güzel oldu buraya sapmamız. O yüzden pek YouTube'dan yapmayı düşünmüyorum. Çünkü abi hem açıklama değiştiriyorsun hem etiketleri falan değiştiriyorsun. Nerede? Ha, ileride. Hem de thumbnail'i değiştiriyorsun. Ben bir de onlara önem veriyorum video biraz öne çıksın diye. Veya yayın işte. Şuradan gidip alalım bakalım burada benzin fiyatları ne kadar. Orada yazıyor ama göremiyorum ben. Otobüsümüz güzel ama bak. Yolcu falan da alabilsek daha iyi olur. Ha bu arada GTA 5 isteyen var. Birkaç kişi. Onu da yapabiliriz. Çok kötü girdim ama olsun. Orada kararsız kaldım. Oraya mı girsem buraya mı girsem diye son anda buraya girmeyi tercih ettim. O yüzden. Bakayım. Yok aslında çok da kötü değil. Bok gibi girmişim çünkü. Bu nasıl giriş lan? Neyse çıkarız bir şekilde oradan. Tamam da oldu. Şöyle düz gidelim biraz. Düz deyip sağa kırmam ayrı bir ironi. Vurduk da ya bugün şoförlük adına hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam. Güzel bir yolumuza çıktık. Aslında biraz daha trafik olsa daha güzel olabilir. Bu arada 4 rally videosu istiyor musunuz? Bu videoda bayağı bir soru sordum. Hepsini cevaplarsanız gerçekten çok sevinirim. Olmadı işte anket falan yaparız bir yerden. Instagram'dan da takip ederseniz güzel olur. Çünkü oraya güzel içerikler yapıyorum. Yani yapmıyorum güzel içerikler ama storyler falan, komikli şakalar, komikler falan yapıyorum. <laughs> Gülersiniz en azından. Yani gülmezsiniz büyük ihtimal ama neyse.
İleriden tekrar sola döneceğiz. Ha, grafik modunu yapamayanlar olmuş. Benim grafik modu videom var arkadaşlar. Bazı kişiler şu hatayı almış. Oyuna giriyorum. İşte girmiyor mu ne? O ekran gelmiyor mu ne? O hatayı almış. İnanın gerçekten bilmiyorum. Bana normalde böyle şeyler olur. Mesela herkese olur, bana olmaz. Hata olur yani. Şansıma. İlk defa bende çalışıyor, başkalarında çalışmıyor ve gerçekten bilmiyorum nasıl şey olduğunu. O hatanın düzeltileceğini. Çünkü yaşamadım. Yaşasaydım tecrübe edinirdim. Çünkü çözmek için uğraşırdım. Ama yaşamadığım için tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum. <laughs> Şu alttan giremeyiz değil mi biz? Normalde araba da giremez oradan gerçi de. Yolumuz güzel ama. Ben burada sanırım bir video daha çekmiştim ama bunu yüklemedim. Aynen. Otobüsle çekmiştim, hatırlıyorum. Yine bu arabayla. Daha güzel otobüs modları vardır aslında da. Hiç uğraşmadım valla. Bu vardı. Önceden kurmuştum. Ban yediğim sıralar. Uf, yola bak. Uf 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 uf. Çok güzel değil mi abi? Size tehlikeli hareketler... Abi çok güzel yol yalnız. Bir dakika, bu ne? Size tehlikeli hareketler sözüm vardı. Biliyorsunuz bir tane videoda bahsetmiştim. Direksiyon setiyle ETS2 oynamak videosuyla. Demiştim ki işte yakın zamanda tehlikeli hareketler videosu atacağım. O zamanlar ban yemiştim tehlikeli hareketler yaparken. Video montajına hala başlamadım. Çünkü pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çok tehlikeli hareketler olduğunu zannetmiyorum. 3-5 tane var. İşte artık onları atacağım. Sonrasında yapar mıyım bilmiyorum. Ban riski var şimdi. 3. Banı yedim. Artık ne olacak bilmiyorum. Başkan selamun aleyküm. İşte büyük ihtimal onu yüklerim. Sonuna da ban anımı koyarım. Biraz geç bir video olur ama yine de olur. Kısa da video olabilir. Bir 2-3 dakikalık. İnşallah o kadar da olur yani. Akıp gidiyoruz da ben vites atmayı unuttum. Aslında işte süper spor arabayla yapacaktık da. Abi çok garip bir şey. Videosu varsa şu an sildim büyük ihtimal onu. Bir basıyorsun pırr. Yani jet bu kadar hızlı gitmiyor. Fiziğinde bir gariplik var. Mesela böyle gidiyorsunuz. 2-3 saniye sonra birden şaha kalkıp gidiyor. Frene ufacık dokunduğunuz anda kafayı yiyor araç. Modu yapanlar yapamamış büyük ihtimal ya da 1.35'e tam uyum sağlayamamış. Büyük ihtimal 1.35'e uyum sağlayamamış. Çünkü bir tane daha BMW X5 moduydu sanırım. Onda da aynı hata vardı. Araba manyak kafayı yiyordu. O da büyük ihtimal 1.35'e uyum sağlayamadı.
Şoförlüğüm için kusura bakmayın. Çünkü zaten kusura baksanız bu videoyu izlemezsiniz. Leş gibi kullanıyorum çünkü. Video varken daha ayrı leş gibi kullanıyorum. Çünkü tripod tam sağımda ve beni darlıyor. Şerefsiz tripod. Ha bu arada bunu şu an söyleyeyim mi bilmiyorum ama buraya kadar izleyen var mı? Şey var. Evde kamera var. Fotoğraf makinesi. Çok kötü çekmiyor. Artık çift kamera yapabilirim yani. Diğer videolarda falan da işime yarayacak bu. Çünkü telefonla içerik yapacağım diyelim. Telefonla çektiğim için telefonla içerik yapamıyorum. Bu sefer telefonu aynı şekilde buraya kurup o dijital kamera mı oluyor artık? Yok, dijital kamera olmuyor işte. Fotoğraf makinesinde pedalını oraya koyup pedalı çekebilirim. Pedal cam yapabilirim. Onu yazın. Ama her videoda yapmam yani. Çünkü çok uğraştırır. Zaten bu darlıyor, bir de o darlayacak falan. Sıkıntı. Bir de normal düz basıyorum aslında. <laughs> Sadece tek yaptığım şey gaza basmak. Onun için bazı oyunlarda falan yapabiliriz. O oyunları da yazın. Hangi oyunlarda pedal cam yapayım. Pedal cam yapayım, onu yazarsanız sevinirim. İleride bir yerde duralım. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Çünkü 12 dakika falan oldu. Çok uzun olmasın. Çok kısa da olmasını istiyorum. Abi yol çok güzel yalnız. Grafik moduyla harbi efsane oluyor. O grafik modu videosunu sağ üstte koyarım galiba. Koymazsam da zaten kanalımda duruyor. Bir ay önce falan attım. Yapabilenler yapsın. Yapamayanlar hangi hatayı alıyor, nasıl alıyor, inan hiç anlamadım. En azından şansınızı deneyin. Oluyorsa güzel bir görüntüyle oynarsınız. Aa, önümüzde şirket arkadaşım var. Merhaba şirket arkadaşım. Nasılsın? İyi misin? Hadi eyvallah, görüşürüz. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şuralarda çıkan diğer videolara tıklayarak başka videoma geçip orada görüşebiliriz. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın.